Teyze kolay gelsin teyze.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
İyi, iyiyim. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Ne satıyorsun?
Ne gördünüzse böyle onu satarım.
Tamam, ne gördüyse satıyorsun.
Aynen.
İyi, iyi.
Doğal ürün. Buyursunlar gelsinler.
Evet, buyursunlar gelsinler Zeyve Pazarı'na.
Aynen.
Karaman Ermenek Zeyve Pazarı'na bu teyzeyi bulsunlar.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Bunlar şey değil mi? Ee, neydi onun adı?
Ee, efendim nar ekşisi var.
Nar eksisi.
Andız pekmezi var.
Anne pekmezi.
Kekik suyu var.
Evet.
Elma sirkesi var.
Oo.
Her şey var.
Aynen öyle.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Buyurun gelin, yeter ki alın.
Doğal ürün.
<laughs> Doğal olsun.
Organik.
Evet. Böyle güzel çekelim de.
Ablacığım buyurun. Ablacığım buyurun. Karşılarda
Aşağıda çekelim. Evet. Burası Karaman Ermenek Zeyve Pazarı. Doğal, her şey doğal. Teyze diyor ki benim diyor sahte işim olmaz diyor. Her şey doğaldır. Evet, doğrudur. Ben bu teyze yıllarca biliyorum. Sahte işler olmaz. Her şey doğal yani.
keçi peynirlerimiz, zeytinlerimiz, her şey doğal.
Aynen. Evet. Evet, bunlar da peynirmiş.
Bir kilo alayım.
Geliyorum, geliyorum. Be.
Normalde altı yüz de beş yüzden verdim kilosunu.
Ano, beş liraya bal be.
Geçen sene Vallahi geçen sene fiyatı.
Çok pahalı.
Bu sarımsak, köy sarımsağımız.
Keselim de tadına bakacak, almanız önemli.
Pahalı, pahalı diyor.
Pahalı değil abi ya. Geçen sene vallahi beş yüzden verdim. Neredesiniz? Nerede, neresi?